Canlandı. Kaç kere canlandı. Şimdi senden değil, benden değil. Yani e işte neden? E ne dedik? Allah velilerine de verir böyle. Efendim, bak burada son hali bu. Son hali buydu. Yeni dergi çıktı. Son halini böyle gösterdi. İşte böyle. Nur-u ilahi. Nur-u ilahi duruyor böyle. Elhamdülillah. Bir ağrınız var mı diyorum. Yok yok diyor. Benim her yerim ağrıyor mesela. Elhamdülillah. E şimdi nedir? Ha, birisi gördü zuhuratta. Ezrail Aleyhisselam geldi Efendi Hazretlerine. Çok sene oldu, on beş sene. İşte efendim gel, alacak. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur, çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Muhayyerlik verildi. Ne demek? İster gel, ister kal. Şerhlerde diyor ki velilere de böyledir. Bütün evliyanın ittifakı var. Velilerden de isteyen pay verir.